Arife Avşar sormuş. Söz büyüdür diyorlar. Cevabı nasıl olurdu Mutlu Bey'in?
Biz büyücülüğe falan inanmayız. O tür şeylerle hiçbir işimiz yok. Söz kişinin alma arzusunu bir şekilde ifade etmesidir. Esasen manen gelişmiş olsaydık sözlere pek gerek kalmazdı. Çünkü birbirimizi hissedebilirdik. Kelimeler kendimizi ifade etmek için, alma arzusunun içerisinde olduğumuz için arzularımızı ifade etmek, arzularımızı tatmin etmek için yollar arayışını ifade etmenin birbirimizle diyaloğun gerekliliği. Eğer manevi bir şekilde olsaydık, boyutta olsaydık birbirimizi hissederdik, kelimelere de gerek kalmazdı. Çünkü maneviyat demek yaratılışta herkes birbirini hissedebiliyor demek. Dolayısıyla herkes birbirinin arzusuna göre gönüllü bir şekilde çalışabilir demek. Bir ahenk içinde. O ahenk içinde olmadığımız için hep konuşmak, bir şeyleri elde etmek, ikna etmek için yırtınmak zorundayız. O yüzden sözler bu dünyaya has bir şey. Esasen söz dediğimiz şey nefesle ilişkili, her duyunun arkasında nefes dediğimiz, buhar dediğimiz bir koşul var. O yüzden tüm duyularımızın etrafında buharlaşmak denilen bir koşul da vardır. Geri yansıyan ışığı da ifade eder. Okay? Yani bizim dünyamızda egoist formatta olduğumuz için o şekilde. Sokaktaki insanın anladığı şekilde de ya da değerlendirdiği şekilde büyücülük, müyücülük öyle şeylere de inanmıyoruz. Çünkü realitede Yaradan'dan başka herhangi bir gücün işlediğine inanmak bu putperestlik olurdu.